Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akbank'ın temel ve teknik analizini yapacağız. Videoyu geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Burada yer alanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alanlar sadece kişisel görüşlerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak arkadaşlar, göründüğü üzere zaten diğer bankalarda olduğu gibi Ekim ayının ortalarından itibaren hızlı bir yükselişe giriyor. Tabii ki bu hızlı yükselişten sonra arkadaşlar biraz düştükten sonra hemen hemen yataya bağladığını söyleyebiliriz. Yani şu anki duruma bakacak olursak kararsız bir şekilde yükseldiğini söyleyebiliriz. Zaten birazdan indikatörlerde de arkadaşlar bu görüntüyü görebileceğiz. Şimdi güncel duruma bakacak olursak burada 7.44'lük bir destek bölgemiz var arkadaşlar. Buradaki destek bölgesini göründüğü üzere şuradaki tepeden çizdik ve artık burası direnç değil destek görevi görmeye başladı. Üst tarafta ise 8.14'lük bir direnç bölgemiz var. Onun sebebi de arkadaşlar göründüğü üzere burada iki adet teması oldu ve şu anda da aslına bakacak olursak buradan bir aşağı yönlü dönüş olup olmayacağı önümüzdeki günlerde hemen hemen belli olacaktır. Şu anki duruma bakacak olursak burayı bir kez deneyip kıramıyor ve hızlı bir şekilde aşağı düşüyor ve tekrardan aynı bölgeye gelip burası yine kırılmamış. Yani 8.14 şu anda arkadaşlar direnç bölgesi olarak görev yapmakta. Burası kırıldığı takdirde hedeflere bakacak olursak ilk hedef hemen hemen 8.77 olabilir. Çünkü aralarda destek bölgeleri arkadaşlar çok nadir noktalarda, yani göründüğü üzere burada bir aslında özür diliyorum destek dedim, direnç bölgesi 8,5 liralık bir direnç bölgesi olabilir. Hatta şöyle geçmişe dönük olarak da çizecek olursak burası güzel bir direnç bölgesi olabilir. İlk hedef olabilir yani. Göründüğü üzere 8.14 kırılırsa ilk hedef hemen hemen 8.53 ve ondan sonra da zaten 8.77'lik direnç bölgesi bizleri karşılıyor. Düşebileceği nokta dediğimiz gibi 7.44 noktası olabilir veya arkadaşlar aralardan da destek bulabilir. Bu da önemli bir noktadır. Yani mesela 7.66'dan da destek bulabilir göründüğü üzere ya da geçmişte farklı direnç bölgelerinden dediğimiz gibi destek bulma ihtimalinin de olabileceğini söyleyebiliriz. Hareketli ortalamalar yukarı yönlü olarak devam ediyor. Gayet olumlu gözüktüğünü söyleyebiliriz. Bunlarla birlikte şimdi yavaş yavaş indikatörlerimizden incelemelerimize başlayalım. RSI ve MACD'ye bakacak olursak arkadaşlar hissedeki kararsızlığı burada da gördüğümüzü hemen hemen söyleyebiliriz. Öncelikle şöyle grafiklerimizi biraz düzeltelim. Göründüğü üzere arkadaşlar burada RSI sürekli olarak yaklaşık olarak 60 ile 50 seviye arasında sürekli git gel yapıyor ve bununla beraber MACD'ye bakacak olursak MACD'de de göründüğü üzere sürekli aşağı yukarı kırılımların olduğunu görebiliyoruz. Aslında şu anda dediğimiz gibi indikatörlerde fiyat hareketleri de biraz kararsız hareket etmektedir.
Buradaki yorumlarımıza dönecek olursak MACD'de son 3 günde momentum yükselişi görüyoruz. Bunu hemen hemen al sinyali olarak yorumlayabiliriz. Tabii ki şu an kararsız bir noktada olduğu için arkadaşlar net sinyaller verilmeyebilir. Bu yüzden dikkatli olmak gerekir. RSI'ye bakacak olursak RSI'de yine yükseldiği için arkadaşlar, yani son günde de ufak bir yükselmeyle beraber aslında kısa olarak yükselme ihtimalini hemen hemen bizlere veriyor. Tabii ki diğer indikatörlerde sonuçlar biraz farklı. Onlara da bakacağız hemen. Hatta şuradan stokastik ve Wave Trend indikatörlerimizden incelemelerimize bakalım. Göründüğü üzere arkadaşlar 9 Şubat tarihinde hem stokastik hem de Wave Trend bizlere al sinyali vermiş. Fakat al sinyali verdiği noktalar özellikle Wave Trend'e bakacak olursak aşırı alım bölgesine yakın. Yani bu arkadaşlar hafif bir al sinyalidir. Aynı şekilde stokastikte normal salınım bölgesinde kırılım meydana getirdiği için bunu da yine hafif al sinyali olarak yorumluyoruz. Herhangi bir aşağı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde ufak yükselmeler görmemiz muhtemeldir. Tabii ki arkadaşlar önümüzdeki günlerde yine buradan aşağı yönlü kırılımlar meydana geldiği takdirde artık bunları güçlü sat sinyalleri olarak da yorumlayacağız. Çünkü aşırı alım bölgelerine kadar çıktıklarını söyleyebiliriz. Tabii ki indikatörler bizlere doğru sinyaller vermeyebilir arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli olmak gerekir. Sadece bizlere trendin yönü hakkında aslında sinyaller verebilir. Bizlere yardımcı olan indikatörlerdir arkadaşlar. Yani kesin sonuç vermezler. Bunu da böyle söyleyebiliriz. Son olarak Fisher dönüşüm indikatörüne bakacak olursak yine 9 Şubat tarihinde kırılım meydana getirerek hafif al sinyali verse de göründüğü üzere mavi çizgi ile turuncu çizgi birbirine çok yaklaşmış. Bu yüzden önümüzdeki günlerde kırılım görme ihtimalimiz de yine burada da mevcut oluyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmak gerekir. Şu andaki yorumumuz herhangi bir aşağı yönlü kırılımın meydana gelmemesi halinde yine çok ufak yükselmeler görebileceğimiz yönündedir arkadaşlar. Fisher'ı da kapattıktan sonra bir uyarı yapalım. Bizler güncel teknik analiz kurallarına göre yorumlarımızı sizlerle paylaşmaktayız. Piyasa bu kurallara bakmaksızın hisseyi hızlı bir şekilde yükseltebilir, hızlı bir şekilde düşürebilir. Bu yüzden dikkatli olmanız gerekir. Hisseyi değerlendirirken arkadaşlar, hisseye değer biçerken teknik analizden ziyade temel analizi incelemek aslında bizlere daha doğru sonuçlar verecektir. Bunu da burada söylemiş olalım ve teknik analizdeki yorumlarımızın burada sonuna gelerek şimdi temel analize geçelim. Temel analize 2022 beklentilerinden başlayacağız arkadaşlar. Burada 2022 beklentileri güçlü yönlerimiz önceliklerimize hizmet edecek demişler arkadaşlar burada göründüğü üzere. TL kredi büyümesi %30 civarında bekleniyormuş arkadaşlar. Bununla beraber YP kredi büyümesi de dolar bazında yatay seyretmesi hedefleniyormuş, bekleniyormuş daha doğrusunu söylemek gerekirse. Net faiz marjında 150 baz puanlık iyileşme, yani bu da 1,5 oluyor arkadaşlar, %1,5. Aynı şekilde net ücret ve komisyon artışı beklediklerini burada görebiliyoruz. Operasyonel giderlerin artışı ortalama tüfe oranıyla hemen hemen aynı noktada olması bekleniyormuş. Bununla beraber farklı beklentileri bu kısımlarda görebiliriz. Tabii ki arkadaşlar burada sadece beklentilerini görüyoruz. Şimdi burayı kapatıyoruz ve Akbank'ın konsolide finansal sonuçlarına bakacağız ve 2022 beklentileriyle aslında karşılaştırmalarına da bu kısımda bakabiliriz. Bu kısımdan biraz aşağıya indiğimiz zaman göründüğü üzere 2021 yıl sonu beklentisini aşan üzerinde öz kaynak karlılığı. Yani arkadaşlar 2021 beklentilerinin üstünde performans gösterdiklerini söyleyebiliriz. Zaten burada özet şekilde bizlere açıklamışlar ve aynı zamanda bu özet konuyla alakalı 2022 stratejik önceliklerini de bizlerle paylaşıyorlar. Aşağı kısımlara indiğimiz zaman yine burada arkadaşlar müşteri kazanımı ile ilgili aynı zamanda güçlü TL kredi büyümesi ile ilgili bizlere özet bilgiler veriyorlar ve bunlarla beraber 2022 beklentilerini bizlerle tekrardan paylaşıyorlar. Sağ tarafta da açıklayıcı bir şekilde tabloyla yine bizlere sunumlarını güçlendirmişler. Aslında sunumlarını güçlendirerek bizlerin daha iyi anlamasını sağlıyorlar arkadaşlar. Tekrardan aşağı indiğimiz zaman burada YP kredi yaklaşımını yine görebiliriz. Hem 2021 özeti hem 2022 beklentilerini görebiliriz. Bizler tabii ki videonun uzun olmaması açısından buradaki sunumun tamamını sizlerle paylaşamıyoruz arkadaşlar. Fakat nelerin olduğunu sizlere gösteriyoruz ki aklınızda bir fikir oluşsun ve detaylı olarak incelemek isterseniz inceleyebilin diye bunları sizlerle paylaşıyoruz. Yine TÜFE endeksli menkullerde %70 yıllık büyümenin olduğunu bu kısımlarda görebiliyoruz arkadaşlar. Burada yine farklı farklı konular hakkında bizlere bilgiler verdiklerini söyleyebiliriz. Bunları da dediğimiz gibi detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Burada göründüğü üzere arkadaşlar yine farklı konularda 2021 özetleri ve 2022 beklentilerini bizlerle paylaşmışlar. Gerçekten gayet güzel bir sunum olduğunu söyleyebiliriz. Bunları da dediğimiz gibi detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bizler artık bu sunumu arkadaşlar kapatıyoruz ve halk yatırımdan analizlerimize devam edeceğiz. Burada fiyat kazanç PDDD oranlarına bakacak olursak zaten arkadaşlar sektörün genelinde bir ucuz işlem görme, yani ederinin altında işlem görme durumu söz konusu. Ucuz yanlış anlaşılabilir. Bunun için kusura bakmayın. Ederinin altında işlem görme durumu zaten bankacılık sektörünün genelinde vardır. Önceki incelediğimiz hisselerde de vardı arkadaşlar. Burada da yine olduğunu söyleyebiliriz. Zaten yıllardır ederinin altında işlem gören bir sektör olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kısımdan aşağılara doğru indiğimiz zaman finansallara gelmiş oluyoruz. Net ücret ve komisyon gelirleri çeyreklik olarak göründüğü üzere arkadaşlar. Geçmişte yine 1 milyar seviyelerinde gerçekleşse de şu anda arkadaşlar 1,5 milyar seviyesine yaklaştığını görüyoruz. Tabii ki yükselmesini iyi olarak yorumlayabiliriz. Aynı zamanda kredi ve mevduattaki büyüme oranlarını bu kısımlarda görebiliriz. Sağ tarafta da arkadaşlar ne kadar büyüdüğünü görebiliriz. Mesela mevduatları 320 milyardan 413 milyara çıktığını söyleyebiliriz. Bununla beraber kredilerindeki artışı da yine burada görebiliyoruz. Net faiz gelirlerine bakacak olursak göründüğü üzere çeyreklik olarak gerçekten Tabloda arkadaşlar, tabloya göre şu anda rekor bir net faiz geliri açıkladıklarını söyleyebiliriz. Bununla beraber yıllıklandırılmış net karında 12 milyar seviyelerine kadar çıktığını görüyoruz. Bunlar tabii ki güzel sayılar. Aynı zamanda net kara çeyreklik olarak bakacak olursak yine geçmişten günümüze kadar arkadaşlar gerçekten güzel noktalarda, özellikle son bir senede çok güzel noktaya kadar çıktığını söyleyebiliriz. Yine şu anki açık olan tabloya göre rekor bir net kar açıklandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten sunumları incelediğiniz takdirde tarihte de arkadaşlar rekor karlar açıkladıklarını görebilirsiniz. Öz sermayelerine bakacak olursak burada 70 milyardan 75 milyara çıkmış. Yani sürekli olarak yükseliyor. Zaten dediğimiz gibi bankacılık hisselerinin arkadaşlar aslında benzer finansallar açıkladıklarını söyleyebiliriz. Diğer bankalarda da durum farklı değildi. Onlarda da yine çok güzel net karlar, yıllıklandırılmış net karlar ve öz sermayelerindeki artış da arkadaşlar çok iyiydi. Burada da yine öz sermayelerindeki artışı gayet iyi olarak yorumlayabiliriz. Artık karlılık kısmına geçelim finansalları bitirip. Sermaye yeterlilik oranına bakacak olursak diğer bankalardan daha üstte olduğunu söyleyebiliriz ve iyi olarak yorumlayabiliriz. Sermaye yeterlilik oranını internetten araştırarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Farklı kaynaklarda farklı bilgiler olabilir. Fakat 8 ve 12'den yüksek olması gerekmektedir. Yani 8 veya 12'den demek daha doğru olacaktır. Çünkü farklı kaynaklarda farklı bilgiler var. 12'den bile büyük olacağını varsayarsak şu anda 22, diğer bankaların da üstünde olduğu için gayet iyi olarak yorumlayabiliriz. Zaten net kar büyümesi çeyreklik olarak arkadaşlar gayet güzel noktalarda büyüyor. Diğer bankalarda da aynı şekilde zaten büyümüştü. Bunları iyi olarak tabii ki yorumluyoruz. Öz sermaye karlılığına yıllık olarak bakacak olursak yine benzer bir görüntü. Ara dönemde düşme var fakat tekrardan eski seviyelerine, hatta daha da üstüne çıktığını söyleyebiliriz ve iyi olarak yorumlayabiliriz. Son olarak çarpanlar kısmına gelecek olursak PDDD'si göründüğü üzere 0.49'muş. Zaten güncel PDDD oranlarını yorumlamıştık arkadaşlar. Ederinin altında işlem gören bir sektör olduğunu söylemiştik. Bununla beraber çarpanlardaki önemli olan nokta kredi mevduat oranıdır. Buradaki oranın mantıken arkadaşlar 100'den düşük olması olumlu olarak karşılanır. Sebebi ise mevduatlar kredilerden çok olacak ki böylece bankanın çalışma mantığına uysun. Yani şunu söylemek istiyoruz arkadaşlar, aldıkları mevduattan çok kredi verirlerse aslında bu olumsuz olarak karşılanır bir nevi. O yüzden 100 seviyesinin altında olması iyi olarak yorumlanmaktadır. Zaten arkadaşlar yıllar boyu göründüğü üzere sadece 2018'in ilk çeyreğinde 101 görüyoruz. Açık olan tablodan bahsediyorum bu arada. Gerisi hep göründüğü üzere 100'ün altında seyretmiş. Bunu da yine iyi olarak yorumlayabiliriz. Buradaki kısa analizlerimizi de bitirdikten sonra arkadaşlar artık Halk Yatırım'ın skor kartı sitesini de kapatabiliriz ve yine geldik grafik ekranımıza. Tabii ki videoda yer alan hiçbir şey yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kişisel görüşlerdir. Bu uyarımızı da burada yaptıktan sonra artık videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda sizlere Akbank'ın hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.